Merhaba arkadaşlar, BENAGO kanalına hoş geldiniz. Ben Burhan. Bugün sizlerle C S G O'nun altıncı bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Evet, e, hemen basit eğlencede rezerve grubuna girelim. Evet, e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, e, C S G O'ya biraz, e, hani birkaç gün ara vermek zorundayım. E, bunun nedeni de, e, hani oyun kasıyor. E, hem de siz oynarken canınız sıkılmasın diye hani yeni bilgisayar gelene kadar üç beş gün, e, çekmeyeceğim C S G O videosunu. Onun haricinde yine videolarımız devam edecek, e, seride. Euro Truck Simulator iki. P-, bu arada P D iki satın aldım. E, bununla ben de beraber oynamak isteyen de, e, oynamak isteyenler Steam adını yine yorum kısmına yazabilirler. E, yarın büyük ihtimalle P D ikiyi de atarım videosunu. Yine, e, her zamanki PlayStation dört üzerinden devam edeceğiz. E, G T A beş online çekme kararını aldım. Onun haricinde, e, diğer birçok oyun, N B A iki K on beş olsun, e, Dying Light olsun, ondan sonra FIFA on altı olsun. Bunların demolarını, e, çekeceğim. Demolarımı çekme sebebi de şu. E, şimdi benim oyunları alacak belli bir bütçem var. E, tabii ki de bütün oyunları alamam. E, bu yüzden izlenme sayılarına, beğen, beğenme, beğenme sayılarına ve sizin yorumlarınıza, yorumlarınıza, eh, söylemedim. Yorumunuza bakarak, e, karar vereceğim. Bu yüzden, e, işte oyunların demolarını oynuyorum. iki üç bölüm oynarım. Siz de, e, benim anlatışıma, e, oyunuma falan yoruma bakarak oyunları seçersiniz. E, bu seçtiğiniz oyunları yorumlara yazarsanız sevinirim. E, arkadaşlar destekleriniz için, destekleriniz için sağ olun, var olun. E, toplam izlenmemiz bini geçti. Bu yüzden çok teşekkür ediyorum sizlere. Bu kısa sürede, e, bin izlenmeye ulaş-, ulaşmak başarı göstergesi. Sizlerin desteğinde tabii ki de. Desteğinizi esirgemeyin arkadaşlar. Bu yüzden size minnettarım. Teşekkür ediyorum. Ee, işte dediğim gibi PlayStation dört üzerinden de G T A beş, e, online benimle beraber oynamak isteyenler yine yorum kısmına yazabilirler.
Şimdi başlayalım. Böyle e, videoları elimden geldiğini kadar kısa tutmaya çalışıyorum. Bunun sebebi ise e, hani oyun zaten kasıyor. Bu yönden sıkılıyorsunuz biliyorum. E, videolar sıkıcı oluyor. Hani videoyu uzatıp, uzatıp da daha da sıkıcı hale getirmemek için videoları elimden geldiği kadar kısa tutmaya çalışıyorum. Anlayış gösterirseniz sevinirim arkadaşlar. Bilgisayarım ne zaman geleceğini bilmiyorum. Ümit ediyorum ki on beş tatilde gelir. O zaman daha az kasmayla ve daha çok oyunla sizle beraber olurum. Yine Steam üzerinden ve PlayStation dört üzerinden oynamamı istediğiniz oyunları, videosunu çekmemi istediğiniz oyunları yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Yorumlarınızı hepsini değerlendiriyorum. Kör oldum. Senin ağzına vurayım. Arkacı oç. Evet, ben bu arada e, sizden gelen yorumları okuyayım. Hemen mobilden bağlanayım. Bakalım sizden gelen yorumlar neymiş. Evet, Ahmet Alabaş arkadaşımız e, abi önerime önem verdiğin için sağ ol. Teşekkür ederim demiş. Ben teşekkür ederim kardeşim. E, yorumlarınızı bekliyorum. E, yorum yaptığınız için de sağ olun. Tuğrul Hoca oğulları arkadaşımız da G T A beş videosunun altına o en sevdiğim helal yazmış. Teşekkür ederim kardeşim. Sevdiğiniz oyunları yine yazabilirsiniz yorum kısmına. Böyle öldükçe aralarda yorumları okuyayım. Hem de bu arada sıkılmazsınız.
Evet, öldükçe aralarda yorumları okuyacağım. Evet, şu anda bir kere ölmüşüz. Daha öldürmemiz yok. Karşıma çıkarsa vuracağım direkt, bakalım. Burada da kimse yok. Ulan var ya, korktum. Ha, nerede bu adamlar? Vallahi bütün mermileri kapıya harcadık lan. Mermi kalmadı. Ne bakacağız? Oo. Mermi bitti lan. Sıçtık sıva. Ne bakacağız? Ulan bütün mermileri kapıya harcadık ya, aklıma sıçayım. Hı. Seni indirirdim de neyse. Ups arkadaşım, ee, şu anda yayındayım. Korktum be. Ulan beni bekliyordun değil mi? Şerefsiz seni. Evet, bu arada hemen yorumları okumaya devam edeyim. Evet, hemen çıkmışız YouTube'dan ya. Heh. Evet, Euro Truck Simulator iki ile ilgili altı, beş, beşinci bölümle ilgili yorum gelmiş, ona bakalım hemen. Bunlarda yorum yok.
Ee, Ahmet Arabaş abi çekiliş ne oldu? Kardeşim çekiliş e, on beş tatilde söz verdiğim gibi çekilişe de yapacağım. Bununla ilgili zaten bir bilgi, bilgi videosu atarım sizlere arkadaşlar. Şöyle ne alsak? Tüfeklere gelelim. A K kırk yedi. Nam değer keleş. Sen ne yapıyorsun babam? Bir ciktir git oradan ya. Kafam bozuyorsun benim. Gel baboş çıkalım şuraya. İndireyim mi baba? Helal, ağzına sıçmaya geliyorum. Bekle. Helal olsun. Bu bölümü ilk defa oynuyorum ben, beğendim bu bölümü. Lan korktum. Rehine varmış burada. Gelirler zaten o rehineyi almaya. Bakalım kim gelecek. Burada ayak sesi duyuyoruz ya, gelen giden yok ama. Nerede millet ya? Yine kapalı bir kapı. Lanet olsun, lanet olsun. Neredesiniz millet? Baboş. Hoş gelmişsin. Şunları indirin gitsin ya. Niye dert ediyorsunuz baba? Bir dakika, birim var orada. O bir var, amına koydum onu da. Sıkayım mı kafana? Sıkmayacağım. Ağzına sıçtı bunu oğlum. Ak kürdü geber. Bir dakika lan bir. Oo, güzel müzik. Çok severim. Ya yok ya. Sana beynine ben öldüreceğim öyle mi? Gel de sikeyim belanı. Gel gel. Gel ağzına verdim, ne oldu? Ha? Top. Donatisik yapıyordun bana. Kafan domaltırma ya. Güzel kardeşim. Güzel abim. Kasmasan. Senin cancağızını yiyeyim. Yavrum. Hayırdır? Hayırdır kardeş? Bak benim kafam tasını attırma ha. Evet bakalım. Yorumlara gelmiş mi? Başka videoda yorum yok.
Babam seni polis zannettim biliyor musun? Bir de şöyle tüfekle gidek be. Nasıl açtın lan kapıyı? Lan? Lanet kapı. Kırıl. Lan! Ağzına sıçayım. Bilgisayar kasınca tabii. Şöyle gidelim pipi. Bak kasma artık, kafam yeter artık ya. Yeter ya. Bir saniye arkadaşlar, ben bir ayarlara bakmam gerekiyor. Daha niye kasıyor anlamadım ki ben. Bir saniye. Düşeceksin mi aşağıya? Ha şükür. Şuraya pussak mı ki lan?
Monster kill.
What? Ne diyor ya? Denyus mudur? Deli midir? Nedir ama? Seni avlarım. İt. Bir dakika, bir oradan. Yapma. Dur dur, mermi değiştiriyorum dur. Lan bilgisayar kasmasa beynine verecektim de. Neyse arkadaşlar, e, bugünlük videoyu sonlandıralım burada. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.